Kullananlar var. Onları da konuşacağız. <clears throat> Evvela şunu söyleyeyim. Instagram'ın kapatılmasının sebebi şu an için devletin belirlemiş olduğu kurallar var. Instagram bu kurallara uymama konusunda sürekli farklı bir tutum takınıyor. Diğerlerinde de benzer süreçler var ama Instagram bu konuda en azılı tavrı sergileyen kuruluş. Instagram katalog suçlarda yapması gereken işbirliği sürecini tam anlamıyla işletmediği için bir süreç işletildi. Burada tutulması gereken bir davranış biçimi var Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyla alakalı. Ya sosyal medyada, özellikle Twitter'da bazı şeyler görüyorum. Açılması için resmen devlete baskı yapmaya çalışanlar var. Bir, şunu bir kere bilelim. Ha, evvela şunu söylemiş olayım. Instagram'da bizim bütün topluluklar arasında en yüksek yoğunluğumuzun olduğu platform Instagram platformu. Yani orada sekiz yüz küsür bin bir e, topluluğumuz var. Diğer platformlarda daha az. Yani menfaat meselesi açısından baktığımız zaman e, bizim menfaatlerimizle de bağdaşan bir durum söz konusu değil. Ama ya ne zaman şu millet bir toparlanacak, ne zaman bazı şeyleri tam anlamıyla idrak edecek ben merak ediyorum. Çünkü mesele Türkiye Cumhuriyeti ile alakalı bir mesele. Zaten bizim sorun yaşadığımız şey de bu. Yani işler insanların kendi menfaatlerine geldiği zaman devletin talepleri önemli değil. Şöyle, böyle falan filan. Ama işler e, farklı noktalara gittiği zaman da tavırlar değişebiliyor. Ya bu tavırlar değişmemeli. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurallarına uymak zorunda. Bazı insanlar şunu söylüyorlar. İşte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurallarına uymaktansa Instagram açılsın, orada ticaretimiz var, şuyumuz var, buyumuz var. Evet arkadaşlar, olabilir. Bunlar mümkündür. Şu kaymasın, şunu şöyle koyalım. Ama devlet sizin kullanmış olduğunuz platformdan daha önemli. Sizin ticaretinizden daha önemli. Yani bu zihniyetin şöyle bir karşılığı vardır. Yarın öbür gün ülkemiz işgal edilecek olsa ve bu işgalle alakalı bir mücadele durumu olsa bu kitleler şunu söyleyecekler. Ya bu işgalden dolayı e, çatışmalar çok oluyor. E, işimiz gücümüz var, onları yapamıyoruz. Ya bırakın ülkeyi sömüreceklerse sömürsünler veya işte bunların biz e, mandası olacaksak olalım. Ama işimiz gücümüz bizim ilerlesin. Tam anlamıyla bu durumda. Tam anlamıyla bu durumda. Farklı bir şey değil. Şimdi bir tanesi şey demiş, boş konuşmaktan bahsetmiş. Yani arkadaş işte böyle düşünürsün. Kalkmış adam diyor ki devlete Instagram'ı aç. E Instagram'ı aç demek şunu demek oluyor. Instagram sen haklısın. Türkiye Cumhuriyeti haksız.
Bu saçma sapan bir şey. Niye? Senin menfaatin söz konusu. Yani e, bazı arkadaşlar vardır. Tamam, onların hesapları bizimkilerden çok daha büyüktür. Yani bizim hesabımız çok çok büyük bir hesap Instagram'da. Ben bununla birlikte bunu söyleyebiliyorum. Senin Instagram hesabın zaten kapalıydı. Niye grupta kapanmıştı? Bizim Instagram hesabıyla alakalı süreç kapanma durumu değil arkadaşlar. Bu hesap bütünlüğü ve gerçek kimlik diye bir süreç var. Bazen spam yiyor, ondan sonra tekrar açılıyor. Bizim yaşadığımız bir sıkıntı. Yani rutin bir şey. Ee, neydi? Mayıs ayında falan da benzer süreçleri yaşamıştık. Orada bir problem yok. Problemin olduğu nokta buradaki mevcut sorun. Mevcut sorunda da olay şu. Instagram Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin talimatlarına uymak zorunda. Özellikle bu sosyal medyada Twitter kısmında profesörler falan var. Salak salak konuşuyorlar. Bunun daha yumuşak bir ifadesi yok. Arkadaşlar bu konuyla alakalı bir şey yapacaksanız gidin Mark Zuckerberg'i falanı filanı onlara etiketleyin ve deyin ki Türkiye'nin talimatlarına uyun. elli altı milyon e, kullanıcının bulunduğu bir topluluk olduğu söyleniyor. Aktif kullanıcısı da muhtemelen kırk milyon vardır. Ya bu çok önemli bir şey. Çok çok önemli bir şey. E bu adamlar bunu zaten açmak zorunda. Türkiye'nin kurallarına da paşa paşa uymak zorunda. Şu anda onların tek bir arzusu var. Türkiye'nin geri adım atması. Türkiye içerideki baskılardan dolayı geri adım atacak ve Instagram, daha doğrusu genel anlamda o dijital platformlar daha yüzsüz bir seviyeye ulaşacaklar. Şimdi bununla alakalı Instagram ne zaman açılır sorusunun cevabını şöyle vereyim. Bu fazla süreceğini zannetmiyorum. Önümüzdeki hafta içerisinde Instagram muhtemelen açılacaktır. Meta gerekli süreçleri işletecektir. Çünkü Meta'nın para kaybı da burada çok fazla. Bazı vatandaşlarımız şunu söylemişler. Reklam ödemeleri yaptık. Süreçle alakalı onları durduramıyoruz. E, reklam yöneticisiyle alakalı Meta üstünde bir sistem var. Oradan mevcutta bir reklam uygulamanız varsa bunu dondurabilirsiniz, durdurabilirsiniz. E, veya durdurmanıza izin vermedikleri bir süreç varsa Meta ile zaten iletişime geçebilirsiniz reklam yöneticileri üstünde. Veyahut işte dediğim gibi bir sıkıntılı süreç oldu. Burada da paranızın tahsili için Türkiye içerisinde yasal süreç başlatırsınız. E, parayı da onlardan söke söke Türkiye alır. Aynen öyle. Ülkenin şartlarına, Türkiye'nin hukukuna uymak zorunda. Aksi takdirde aksi bir şey söz konusu dahi olamaz. Yani e, bunu bu şekilde değerlendirmeyip farklı şekilde değerlendiren insanlar doğru bir eylem yapmış olmazlar. V P N ile giriş yapılabiliyor. V P N ile giriş sıkıntı oluşturur mu? V P N ile giriş yani yasal anlamda bir sıkıntı oluşturmayabilir ama e, bunu yapmayın arkadaşlar yani. Mesela bizler kesinlikle çevremizdeki insanlara da söylüyoruz, kullanmayın. Ha bir tanesi kalkıp diyecek, diyecek ki ya arkadaş Cumhurbaşkanı kullanıyor. Arkadaşlar e, Cumhurbaşkanlığının paylaşımları haftalık, aylık, özür dilerim, aylık olarak planlanıyor. Haftalık paylaşılacak şeyler zaten otomatik olarak paylaşılıyor. Yani orada bir takvim var. E, schedule denilen bir program var. E, zam-, zamanıyla alakalı bir zamanlama programı var. Zaten e, profesyonel manada sosyal medya e, çalışmaları yapan kişiler hadiseleri biliyorlardır. Cumhurbaşkanı'nın hesabından yapılan paylaşımda e, oradaki kısıtlamaya tabi olan bir paylaşım olmuyor. Buna rağmen gidip zaten silmeyi gerçekleştirmişler. Bazıları da şunu söylemiş: Cumhurbaşkanı kendisi kullanıyor, millet kullanmasın diyor. Arkadaşlar Cumhurbaşkanı Instagram kullanmıyor. Buna emin olabilirsiniz. Çok net söylüyorum. <laughs> Cumhurbaşkanı'nın Instagram kullanmadığına emin olabilirsiniz. Bize bile Instagram'la alakalı profesyonel bir süreç yürütülüyor. Haliyle Cumhurbaşkanı'nın ki Cumhurbaşkanı kendisinin bizatihi Instagram kullanmadığına emin olabilirsiniz. Ha bunun böyle olduğunu düşünmek isteyenler varsa da kendisine Instagram'dan <laughs> mesaj atsınlar, ne diyeyim. Evet, on beşte burada artık konu farklı bir noktaya gidiyor ama bu soruyu da cevaplamış olalım. Cumhurbaşkanı yürüyemiyor bile ne Instagram kullanacak? Bu kadar saçma sapan bir eleştiri olabilir mi ya? Yürümeyle Instagram kullanmanın ne alakası var? Yani gerçekten sizin beyniniz e, çalışıyor mu? Yoksa kiraya falan verdiğinizde başkası sizin adınıza mı işletiyor? Tekrar soralım. on beş Temmuz darbe şehitlerimiz, darbe şehitlerimiz yas ilan etmedi İran. İran yas ilan etmedi. altı Şubat depreminde de yas ilan etmedi İran. İran'dan bahsediyor. Bu zamana kadar e, bir tane yas ilan etmişler mi? Bir ilan ettik falan filan falan filan. Şimdi geçtiğimiz yasla alakalı söylüyorsan zaten geçtiğimiz yas tamamen farklı bir mesele.
İran. İran'la bir alakası
Şu yas meselesiyle alakalı da ben zaten daha önce de açıklama yaptım ama bizdeki insanların gerçekten özellikle muhalif kitlenin zannediyorum zeka seviyesinde e, artık alkolle büyümüşler, ondan mı oluyor bilmiyorum. Bir problem var galiba çünkü anlamıyorlar. Mesela şehitlerimizle alakalı, askeri anlamda şehitlerimizle alakalı arkadaşlar yas ilan edilmiyor. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın hiçbir yerinde ilan edilmiyor. Şimdi böyle bir hakikat var. Askeri mücadele esnasında e, şehit vermişsek yas ilan edilmez.
Bu bir. İkinci bir mesele, uluslararası süreçlerle alakalı yas ilanı yapılıyor. Ee, bazıları işte araba biz niye yas ilan ediyoruz demiş. Ama adamların profillerine bakıyorsun Atatürk, Atatürk, Atatürk yazıyor. Ee, paşam bir zahmet edip bak bakayım Atatürk kimler için yas ilan etmiş e, görev süresinde. E, onu da zaten görmüş olursun. E, mesele çok net. Mesele çok açık. E, burada tabii insanlar bir şeyleri politize etmeye çalışıyor. Gerek yok arkadaşlar. Teşekkür ediyorum e, malum meseleyle alakalı. Bizim burada anlatmaya çalıştığımız şey şu arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hukuku vardır. Bu hukuka Instagram'ın da uyması gerekir. Nasıl ki siz burada bir platform açsanız, sosyal medya platformu, tıpış tıpış o kurallara uyacaksınız. Elin Amerikalısı da burada o kurallara uymak zorunda. Kalkıp devlete yönelik işte devlet şunu kapatsın, bunu kaldırsın, bunu şöyle yapsın demenin bir esprisi yok. Kaldı ki böyle taleplere karşı bizler de talep ileteceğiz. Ben e, şunu söyleyebilirim. Birkaç senedir ilgili makamlara pek çok defa Instagram'ın, Meta'nın kısıtlama getirilmesi noktasında talep ilettim. TikTok için de aynı şekilde talep ilettim. Maalesef şu anda e, söylemem doğru olmayacak ama yakın zamanda sizlerle de paylaşacağım. TikTok ve Instagram'dan çok daha berbat duruma düşmüş e, organizasyonlar var, uygulamalar var. Bunlarla alakalı da hem onları ifşa edeceğiz hem de anlatacağız. E, vaziyetin ne kadar korkunç olduğunu. Ama işte bugün bu yapılmış. İnşallah süreç sağlam bir şekilde işletilir. Bu hafta içerisinde de Instagram gerekli geri adımı atıp ondan sonra da süreci olması gerektiği biçimiyle işletecektir. Şimdi şunu da e, konu edelim. Ha, bu arada yine söylemişler. Bunlar kaşınıyor ya.
Ne diyor mu?
Bu Mehmet Koyuncu tayfasının elemanları var ya. Oğlum git Mehmet abine de ki üçüncü yayına niye çıkmıyormuş? Git onu öğrensen.
Mehmet abi.
Hadi bakayım şimdi.
Mehmet abi size korkmak
Ee, şeyi söyleyelim. Yerli ve milli bir platformun oluşturulması noktasında da bir süreci işletmemiz lazım. Çünkü buna ihtiyacımız var ama bunu Turkcell veya devlet falan yapamaz. Çünkü sosyal medya dediğimiz şey çok dinamik. Ee, bir kamu programıyla veya işte e, kamu kurumsallaşmış bir şirket eliyle bu süreçler işletil, işletilemez, olmaz. Burada bir girişim sürecinin işlemesi lazım. Bu konularda da eğer e, çalışma yapmak isteyen arkadaşlar olursa <clears throat> bizimle irtibata geçsinler. Şöyle işin e, web kısmıyla alakalı, ondan sonra uygulama kısmıyla alakalı, hosting, e, finansal yapısıyla alakalı, uygulama geliştirmenin teferruatıyla alakalı kimler varsa bir şeyler yapalım. Touch diye bir app var. Evet, bundan haberdarım ama maalesef O yeterli verimlilikte çalışmıyor. Touch App'le alakalı bilmiyorum, o kuruluşun yetkililerinden kimseye bu mesaj ulaşacak mı? Arkadaşlar yani bu işleri yapamıyorsunuz. Yapamamanızın sebebi de siz oturuyorsunuz bir yerde diyorsunuz ki biz bir şey yaptık, insan, insanlar bunu kullansın. Maalesef böyle olmaz. Yani siz kullanılacak olan sistemi de doğru şekilde kurgulamanız lazım. Hem bunun influencer boyutunu hem diğer kullanıcı boyutunu hem de ticari sistemini çok iyi şekilde işletmeniz lazım ki olsun. Yoksa yerli ve milli platformlar sürecinde de maalesef e, başarılı bir netice sergileyemeyiz. Ben zaten onu söyledim. İnşallah birileri varsa bu konularda gönüllü olan hep birlikte bir şeyler yapmaya çalışalım. Güzel bir netice çıkar. Onu söyleyelim. Allah razı olsun. Ee, marka çizimi konusunda bakın buyurun. Bir dostumuz buradan demiş ki ben varım. Yani böyle ben varım, ben varım, ben varım diye diye insanlar toplanırsak hep birlikte güzel bir şey çıkarırız. Bu çalışarak olur, bu gayret ederek olur. Oturup e, söylenerek olmaz. Touch App evet bir noktaya gelmiştir. Olan şeyi geliştirmek de güzel olur ama e, o arkadaşlar da e, zahmet edip iletişim kurma noktasında faaliyetler göstermeleri lazım. Ya da göstermezler, kendileri bilirler, işletememiş olurlar. Lakin şunun farkındayız. E, burada bir eksiklik var. Yerli ve milli platformlarla ala- alakalı eksiklik var. E, radikal bir sansür sistemi var. Yani bizim inandığımız, doğru bildiğimiz, kabul ettiğimiz konularla alakalı şak hemen bir sansür uygulanıyor. Müslümanla alakalı bir sansür var. Ee, İslami değerlerle alakalı bir sansürün olmasıyla birlikte malum süreçte orada insanlara zulmeden bir topluluk var malumunuz. Bu platformda da onunla alakalı maalesef sansür var. Ee, bunlarla ilgili de eleştiriler getirdiğiniz zaman sıkıntılarla karşılaşabiliyorsunuz. Evet, yani Yakup Seyer'in e, ifade etmiş olduğu cümle çok önemli bir cümle. Çok baskın bir e, sansür mekanizması var. Şimdi ama işte olmaması lazım. Bu nasıl olmaz onu da söyleyeyim. Devlet burada kardeşim işine bak. Tamam mı? Senin bir ticaretin varsa dön ticaretinle ilgilen. Ee, her şeye gelince ifade özgürlüğü. Birisi İslam'a hakaret edince ifade özgürlüğü. Ama onların iğrenç dayatmalarıyla alakalı tepki gösterildiği zaman tık hemen orada işi kesiyorlar. Sıkıntı çıkarıyorlar. Problem çıkarıyorlar. Bunların nedir? Böyle e, yasal süreçler içerisinde birazcık paraları kesildiği zaman adam olacaklardır. Instagram için de bunu düşünüyorum. Ciddi bir finansal kaybı oluşmaya başladı. En kötü ihtimal e, önümüzdeki hafta içerisinde Instagram'ın açılmasını ben bekliyorum. Çünkü daha fazla dayanamaz. Ciddi para kaybediyor.
Bu arada birileri de bir şeyler yapmak istiyorlarsa bunlar gitsinler aynı şekilde Mark Zuckerberg'i falan e, etiketlesinler. Adam olun desinler. Türkiye'de bu işi yapmak istiyorsanız böyle yapın desinler. Instagram hesaplarımızı da sileriz. Açılsa da bundan sonra kullanmayız desinler. Bakın nasıl adam olup Türkiye Cumhuriyeti'nin hukukuna uyuyorlar. Avrupa'da durumları böyle değil. Avrupa'nın hukukuna tıpış tıpış uyuyorlar. Ama maalesef bizde e, böyle bir kitle var. İki seneye sen de U dönüşü yapacaksın biliyorsun değil mi? Demiş. Ulan sen kime ne söylüyorsun? Ha? Neyin U dönüşünü yapacağım lan ben? Bu adama ne diyeceksin işte? Süzme cahil.
Takmayacaksın abi. Saygı duyman gerek.
Süzme cahil. Sen ve senin gibi süzme cahillere de buradan ifade etmiş olayım. Benim U dönüşü yapacağım bir nokta yok. Benim için asıl olan Müslümandır. Müslümanca yaşamaktır. Değerleri bunun üstüne kurulu olan, bu noktada meselesi seccadede tepinmek olmayan, mesele Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinin kabrine gittiği zaman terbiyesizlik yapmamak olsa, seccadede tepinmemek olsa, e tabii ki o insanlarla alakalı da biz hoş, makul şeyler görür ve söyleriz. Onlarla bir e, siyasi süreci ülkemiz faydasına işletmek için çaba gösteririz. Ama ne zamanki işler farklı noktada ele alınır, ne zamanki sağdan soldan hem benim inancıma hakaret edelim hem de farklı şeyler yapalım, o zaman farklı olur. Ne yazmış bir tanesi? Demiş ki makarnacı reisten nasihatler. Alkolik müptezellerin böyle böyle ağızları da var biliyor musun?
Evet. Maalesef.
Yani ne diyeceksin bu adamlara ya? Bu adamlar da bu ülkede yaşıyorlar. Bu adamlar da zannediyorlar ki bizim beynimiz var. Ama görünen o ki yok. Yani bu arada hani mevzu itibariyle de görmüşsündür. Sizin tarafta e, bir cesaret edip çıkan malum arkadaş oldu. O da pişman oldu. E, yok zaten başka da çıkan yok. Yani e, o da birazcık e, cahil özgüveni diyelim. Konuyla alakalı tabii ilerleyen süreçlerde de bir şeyler yapacağız. Ama e, mesele iyi anlaşılsın. Yani öyle ben attım olsun, tuttum olsun. Ha bu arada yani malum arkadaşlara da şunu söylemiş olalım. Evladım ne kadar çırpınsanız da, ne kadar kudursanız da, ne kadar mahvolsanız da şunu anlayın. Bu ülkenin siyasetinin geleceği biziz. Biz buradayız. Burada olduğumuz için e, bu süreci hep birlikte güzelce işletmekten tarafız. Ama siz kalkıp e, farklı şekillerde aşağılarcasına bizleri, bize inanan vatandaşlarımızı tahkir etmeye çalışırsanız işte buralarda böyle yorumlar atarsınız. Sahada denk geldiğiniz zaman da zaten sahada ağzınıza lafı yapıştırır şutlamasını biliriz. Daha da öteye gidemezsiniz. Etrafınızdaki topluluktan da bir tane doğru düzgün sağlam adam çıkmaz ki bizim karşımıza çıksın, tak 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 konuşabilsin. Anca kuru sıkı atar. Biz zaten şu anda milletimize vekalet ettiğimize inanıyoruz. Bunun yasal prosesiyle alakalı, o yasal sürecin olmasıyla alakalı da hep birlikte adım atarız. iki bin yirmi sekiz bir zaman dilimidir. Önümüzdeki bir süreçtir. Biz olması gereken siyasi senaryo neyse milletçe hep birlikte bunu işletip ülkemiz için en iyisi olsun diye çabalayacağız. E, farklı bir yoldan gitmiyoruz. Yolumuz zaten bu. Yolumuz bu olduğu için varılacak olan nokta da belli. İnşallah o varılacak, varılacak olan noktada e, umduğumuz bir Türkiye Cumhuriyeti, yani savunma sanayi. Özellikle bizim beklentimiz, istediğimiz şey savunma sanayi süreçleri tam anlamıyla otursun. Eğer savunma sanayi süreçleri tam anlamıyla oturulmuş, e, ülkemizin de e, o noktada riyaseti e, bizim milletin yetki, vermiş olduğu yetkiyle tasarrufumuza kalmışsa o zaman e, Avrupa'sına da Amerika'sına da İsrail'ine de kök söktürmek Allah'ın izniyle kolaydır. Ama nedir? İşte orada bir süreç var. O süreçte inşallah Sayın Cumhurbaşkanı çok güzel bir şekilde işletmeye devam edecek. Kaan projesi olsun, özellikle hava savunma alanındaki projeler olsun, bunlar tamamlanmış olacak. Ne zaman ki bunlar tamamlanır, hatta nükleer noktasında da başka çalışmalar yapmış oluruz. O zaman e, masaya yumruğu vura vura bir şeyleri yaparız. Instagram'la alakalı açılırsa da lütfen kullanma, boykot et demişsin. Edelim boykot da bunu nasıl yapalım biliyor musun? Bunu yenisini inşa ederek yapalım. Eğer sizlerden taraf e, bu şeyi bileniniz varsa Touch App, Touch App'le alakalı bir irtibatınız, alakanız varsa bu insanlarla görüşelim. Ee, Instagram'da, diğer platformlarda bulunan topluluklarımızı da buraya yönlendirmek için sağlıklı, doğru planlamalar yapalım. Ee, Melih Gökçek beyefendi ile alakalı bir soru gelmiş, onu da cevaplayayım. Geçtiğimiz günlerde ben birkaç gün sonra haberdar oldum sağlık durumuyla alakalı meseleden. Ee, aradım, ulaşamadım ama e, mesajlaştık. Orada söyledim. Sanırım şu aralar iyi. Muhtemelen istirahatini yapıyordur. Allah sağlığını daim etsin. Fevkalade beyefendi bir insandır. Bizim de böyle baktığımızda evet güzel şeyler yapmış olan insanlardan görmüş olduğumuz e, bize de rol model olan insanlardan biridir. İşte bunu yapmak ancak çalışmakla mümkün.
Semih bir soru, eğitimle alakalı da bir soru gelmiş. Onu da cevaplayalım. Ondan sonra da e, çekilelim. Arkadaşlar, eğitim meselesindeki ana husus siz ne yapmak istiyorsunuzla alakalıdır. Biz dedik ki ülkemizde siyasetle alakalı çalışma yapalım. Ülkemizi siyasi açıdan e, belli bir noktaya getirmek için çaba sarf edelim. İşte siyasi faaliyetler çerçevesinde hizmetimizi yapalım. Bunun için de bize ne gerekli? Hukuk gerekli. E, iktisadi anlamda bir şeyler ortaya koyabilmek için özellikle bizim e, memleketçe sıkıntı yaşadığımız nokta sanayiydi. İhtisasımızı sanayi politikalarında yaptık. Bu milletin inancını tam anlamıyla bilmek için ilahiyat noktasında bir öğrenim ve toplumu doğru okuyabilmek için sosyoloji noktasında bir öğrenim. Aynen şekilde hukuk noktasında da bir öğrenim sürecini hallettik. Ondan sonra bu noktaya gelmiş olduk. Bunu daha da taçlandırıp güzelleştirmeye gayret edeceğiz. Çünkü e, özellikle bu saatten sonra da dünyaya dair ne kadar çok şeyden haberdar olursak ülkemize bir şeyler kazandırma imkanımız o kadar artar. Öğreneceğiz. Ama e, az önce söylemiş olduğum şey çok önemli. Alanınızla alakalı. Gönlünüzden ne geçiyor? Kendinizi neye yatkın hissediyorsunuz? Ve on yıl sonra, yirmi yıl sonra neyi yapıyorken mutlu olursunuz? Bunu doğru düşünün. Özellikle üniversite noktasında tercih yapacak olan arkadaşlarım lütfen bunu doğru düşünün. Güzelce planlayın, sakince planlayın. İnşallah e, burada atacağınız doğru bir adım, vereceğiniz doğru bir karar sizin için çok faydalı bir neticeyi doğuracaktır. Tek rahatsız olduğum konu falan filan biz demem demiş. Allah razı olsun. Ama şunu da bilelim. İyi olan şey bizden, kötü olan şey bendendir. Ben hata yaparım, biz hata yapmayalım. Allah'a emanetsiniz. İşte e, siyasi süreçlerle alakalı bizim daha konuşacak çok konumuz var. Bu Instagram meselesiyle alakalı bir konuydu. Instagram'ın açılma ihtimali var mı sorusunu tek bir daha yanıtlamış olalım. Arkadaşlar muhtemelen önümüzdeki hafta açılacak. Instagram daha fazla bu konuda dayatma, diretme yapamaz. Çünkü malum para kaybediyor. Ülkemizdeki Instagram yalakaları da gidip e, saçma sapan söylemlere girmesinler. Herkesin orada ticareti de olur, şusu da olur, busu da olabilir. Ama önemli olan bu platformların Türkiye Cumhuriyeti'nin kurallarına uyması. Türkiye Cumhuriyeti onlara değil, onlar bu ülkenin kurallarına uyacaklar.
Sokakta konuşmuyorsunuz galiba. Ya bir projeyle alakalı çalışma yapıyoruz. İnşallah onu da en yakın zamanda duyuracağız. Milletimizin menfaatine, ev hanımlarının menfaatine, e, evinde bir şey yapmaya çalışan insanların menfaatine güzel bir şey yapmaya çalışacağız. E bakalım, belki zaman zaman buradan canlı yayınlarda yaparız. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere inşallah.